Senin yerin üzerine giyecek.
Alev alev. Sen kimsin lan?
Derya.
Allah aşkına sen de gel abla.
Ya siz bir şeyin
Cenazemiz var akşam.
Veliaht 18. bölümde Yahya'nın buz gibi planlarına şahitlik edeceğiz. Timur'un kimliğini öğrenen Yahya, bunu bir silah gibi kullanmak yerine bekletmeyi seçiyor. Neden mi? Çünkü Yahya'nın asıl hedefi Zülfikar'ı içeriden çökertmek. Zafer'in Zülfikar tarafından reddedilmesi Yahya için bulunmaz bir nimet. 18. bölümde bu iki yaralı çocukluk arkadaşının Karslı ailesine karşı kurduğu tehlikeli ittifakı izleyeceğiz. Zafer, ismini ve onurunu geri almak için ruhunu şeytana, yani Yahya'ya satıyor. Ancak asıl bomba Derya cephesinde patlıyor. Derya'nın hamileliği Yahya'nın Karslı konağına giriş bileti mi olacak? Zülfikar bu haberi aldığında Yahya'yı mı yoksa Derya'yı mı hedef alacak? Fragman analizimizde dikkat çeken bir diğer detaysa Vezir ve Kudret yakınlaşması. Kudret'in Vezirle kurduğu bu tehlikeli bağ, otogardaki dengeleri tamamen değiştirebilir. Selim'in Timur'u vurma girişimi Gülşah sayesinde engellenmiş olsa da Selim'in içindeki intikam ateşi sönmüş değil. 19. bölüme sarkan bu gerilimde kim hayatta kalacak? Videomuzu beğenmeyi ve yorumlarda teorilerinizi paylaşmayı unutmayın dostlar.